Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Rast, Uşşak, Segah, Hicaz ve Nikriz makamlarında İhlas-ı Şerife okumaya çalışacağım. Hem bu makamların farklarını görmüş olacağız. Perde farklarını, duyum farklarını. Şurada Rast'ı yazdım. Rast'ın içine baktığımız zaman Rast makamı sol perdesi notasından neva perdesine, yani re notasına kadar bir beşli ile çıkıyor. Seslendiriyorum. Sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahul azim. Rast perdesini unutmayalım. Sol, la, si, do, re. Şimdi sıra Uşşak'ta. Uşşak'ta da Re'den 4 ses aşağı ineceğiz. Yalnız Rast makamının karar perdesinin bir üstündeki perdede karar edeceğiz. Re, do, si, la, la, si, do, re, re, do, si, la. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahul azim. Re. Yine neva perdesi aklımızda. Şimdi geldik segah. Re, do, si, si, do, re, re, do, si. Segah makamında da uşşak makamının bir üst perdesinde, yani segah perdesine karar ediyoruz. Re, do, si, si, do, re, re, do, si. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahul azim. Nevayı unutmayalım yine. Şurada Hicaz dörtlüsü. Re. Buraya iyi dikkat edelim. Hicaz'ın aralıkları farklı. Mesela Neva'dan inerken şurada Nim Hicaz perdesi hemen Neva'da yarım ses aşağıda. Re, do, si, la, la, si, do, re, re, do, si, la. Bu da yine dügah perdesine karar ediyor ama buradaki aralıklar farklı. Uşşağa bir bakalım. Re, do, si, la. Hicaz. Re, do, si, la. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahul azim. Hicaz'dan sonra buraya Nikriz beşlisini yazdım. Yine Neva'yı unutmayalım sesi. Re. Hicaz'da ne yapıyorduk? Re, do, si, la. Nikriz'in kararı da Hicaz'ın karar ettiği perdenin, dügah perdesinin hemen bir tam ses altındaki perde, rast perdesi. Hicaz'ı tekrar dinleyelim. Re, do, si, la. Bakınız Nikriz. Re, do, si, la, sol, sol, la, si, do, Re, do, si, la, sol. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahul azim.